Ee, Duru nereye gidiyorsun şimdi?
Durucuğum nereye gidiyorsun anneciğim?
Bebek.
Bebek.
Ha? Bebek.
Alacaksın.
Ha?
Hangi bebekten alacaksın?
Ma.
Masal anlatan. Aldık ya ondan.
Ya dışarıda ne?
Bunny.
Bu ne?
Dışarıda yağmur yağıyor.
Bu neli bebek alacak.
Boneli.
Bu ne? O bu ne diyor.
Tamam Duru'cum.
Başka?
Big up.
Efendim?
Big.
O ne?
Big. Big.
Kelebek.
Here.
Hmm. Big.
Up.
Kelebek big. Başka ne alacaksın?
Barbie.
Barbie. Başka?
M. Barbie out.
Mor Barbie.
Huh?
Tamam.
Ah, oh, Emir.
Simit mi?
Ah.
Hmm, evet.
Emir.
Hadi bay bay yap. Bye.
Bye.
<laughs> Bay bay amca de.
Bye bye, ama.
<laughs> Dede miydi?
Dede. Hı?
Pardon. Yaşlıydı değil mi?
Emir.
Simit satıyordu, yaşlı. Ah çok yaşa. İyi hadi bay.
Bak, bak. Bak anne bak.
Evet anneciğim.
Bakın. Paşa. Koşuyor.
Koca ayı. Koşacak mısın? Hadi koş bakalım.
Aa ne bunlar Duru?
Bu ne?
Bu araba.
Araba. Aa gel oyuncakçı dükkanına girelim gel.
Hadi geç bakalım. Hadi geç anneciğim.
La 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 la.
Alalım mı onu?
Evet.
Bunu mu alalım Duru? Hangisini çok beğendin? Bu, bu, bundan mı alalım aşkım?
Ha, evet.
Tamam, onu alalım. Al hadi eline bir tane.
Hı.
En çok beğendiği şeyleri al.
Bunu bunu al.
Duru.
Bunu.
Duru. Hadi al eline bir tane. Al götür annene, bunu alalım de.
Bu al anne. Bu al, bu al.
Ama sen Nilo'yu pek sevmezsin ki.
Bak, bak.
Güzel mi bu?
Hı?
Bence başka daha güzel bir oyuncak alabilirsin. Çünkü o gerçekten de Nilo'yu hiç sevmez.
Ya, ya.
Nilo.
Elsa.
Ya, ya.
Niloya.
Niloya mı?
Tamam, biraz bakalım. Yine en çok onu seversen onu alırız. Gel önce istersen biraz gezelim. Sonra karar ver.
Ay, ay, olmaz, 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 olmaz.
Ne var içinde? Hayvanları, hasta olan hayvanlara yardım etme setiymiş.
Al.
Bunu mu alalım?
Ha? Ya, ya, ya.
Tamam. Niloya.
Ha?
Tamam.
O Niloya istiyor illa.
<laughs> Gel Barbie'lere bakalım. Bu tarafta Barbie'ler var.
Ya, ya.
Hadi gel bakalım.
Ya, bu ya. Tamam.
Gel bakalım. Bak. Dur bak.
Yemek.
yirmi iki. Ha, evet, <laughs> yirmi iki.
Al, al, al.
Kasa mı?
Ayağa kalk ama Duru.
Aa, lütfen oturma anneciğim ama. Ayağa kalkabilirsin. Ayağa kalk.
Al, al.
Kasa ama daha pek bundan anlayamazsın. Bu senin yaşın için değil. Biraz daha büyükler için. Yani kasa para, para al, alıp veriliyor onunla.
Al. Ama bu al.
Gel bakalım. Heh. Gel bakalım. Feza.
Şuna da baksın, gidiyoruz.
Bu Barbie evi. Bunu mu alalım? Çok doğru bir seçim ama babana sormak lazım.
Baba,
<laughs> Lütfen de. Babası lütfen.
abi.
Ne yapıyor? Sendeki hangisini anlatıyor?
Ma evet, sendikinden. Dur bak, burada Barbie'ler var.
İşa. İşa.
Pizza.
Pizza, evet.
Al.
Pizza mı alacaksın?
Bundan mı alacağız?
Ah,
yirmi iki lira mı?
E, A, M, K,
Pizza var içinde.
A, A, A,
Bunu mu alalım? İstiyorsan alırız.
A, U, A, A,
Bunu alalım. Tamam. Burada sepet falan yok mu acaba?
A.
Ben taşıyayım istersen.
Ver ben tutayım Duru.
Hangisinden almak istersin? Bak bu taraflarda da var.
Nereden?
Bak bakalım bakalım bakalım.
Bu
Aa bak bu çok güzel bir Barbie. Hiç böyle bir Barbie görmemiştim.
A, Mamun, bak, evet, a, a,
Maymunu var. Kaşif galiba. Aa o da çok güzelmiş değil mi?
bakanın,
Kaplanı var evet.
a,
Aa kelebekli Barbie çok güzelmiş. Bunu ister misin?
National Geographic Barbie'ymiş bak bu.
Evet çok çok değişik. Hiç daha önce görmemiştim. Bundan alalım mı Duru?
Ha, evet, evet,
Olmaz mı? Aa bak bu da doktor. Aa bebek hemşiresiymiş. Aa burada da çok güzel prenses bir Barbie var.
evet,
Olmaz mı? Beğenmedi.
wow,
Polly Pocket onlar.
a, wow,
Sende var evet.
wow, acaba, acaba, bu, wow,
Acaba? Evet sende var o.
up, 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 B, on, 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 ha,
on lira mı? Ha on liraymış tamam.
bu, bunu, evet,
Yılmaz nerede?
Evet.
evet, evet, evet,
Yemek. Evet.
bu, mor,
Niloya sevdi, bilmiyorum.
Ha aynen.
bebek, bebek, up,
<laughs>
ah, kukuli,
Aa Kukuli.
kukuli,
İster misin Kukuli'yi?
sen,
Kim bunlar? Aldım, almak ister misin?
bebek, bebek, bebek,
<laughs>
Bebek.
Bir tanesi de benim olabilir mi?
Ha, bu.
Teşekkür ederim.
Bu
O da senin mi? Bak burada kocaman bir Barbie var.
Ay.
Bak. Tutayım mı?
Olsun.
Tamam.
Bunu, bunu anne, bunu.
Ama sende var ondan.
Baba bak şu baskete.
<laughs>
Gel.
Duru. Eyvah.
Çeker beni.
<laughs> Bebeğim, baban o baban. Baban.
C benim. Hop.
<laughs> Anneciğim korkma.
C benim.
Baban o. Tolga tut bakalım bir daha. <laughs>
Geliyorum.
Anneciğim. <laughs> Tamam Tolga yapma, korktu.
Gel öpeyim bir.
Baba.
Sen takacaksın mı?
Evet baban o.
Gel sen takalım.
Aa, baba.
Korktun mu? <laughs> Neden?
Bebek.
Köpekten mi korktun? Çok tatlı.
Hav hav hav.
No, no.
Leon mu? Evet. Al tut bakalım.
Ay geliyor, geliyor Duru. <laughs> Gel Duru gel. Gel kızım gel.
Ay şöyle piyano seti mi bunlar?
Bak.
Ne seti?
Yes.
Mikrofon setiymiş Tolga. Baksana.
Ses çıkıyor mu? Şey mi çıkıyor?
Hı hı.
Yes. Çocuğu. Aa.
Sen değil anneciğim.
Oh. Oh my God.
Korkuyor musun?
Aa, bu my
Var sende evet.
Evet sende var. Evet o da sende var. Nasıl bir oyuncakmış bu?
Askılık gibi bir şey var herhalde ya.
Hayır böyle sürüyormuşsun. Tekerlekleri var, gidiyorlar.
Ben oynarsa al.
Aa. Evet. Aa.
Bunu mu alalım?
Hayvanlar.
He? Evet.
Tuttur o zaman. Al eline.
Al bakalım.
Çok aşırı var.
Çok aslan var.
Ha?
Evet.
Ama bu bu
Bak burada çok güzel mikrofon seti var.
Bunları da alıyoruz. Bir sürü oyuncak oldu Duru.
Al.
Bunları hediye paketi de yaptıralım mı? Tamam, bunu da aldık Duru.
Hemen hadi yemek.
Duru, Duru nereye? Gel. Ya parasını vereceğiz ya bunları.
Dur gel şuradan çok güzel bebek var, onu da alalım. Gel.
Mama.
Alalım mı? Ben bunu çok beğendim. Maymunlu. Maymunlu bence hiç çirkin değil, çok güzel ya.
Hayır.
Efendim. Şu da çok güzel.
Evet, an- annemiz bunu beğendi.
Ay. Bir de bunu. Sen de bunu bana alır mısın lütfen?
<laughs>
Sevgililer Günü konseptine.
Alırım aşkım.
<laughs> Aa! Dur çok güzel.
Bak Barbie çiftlik evinde.
Barbie çiftliği var. Ay pardon.
Bak neler vardır orada.
Aa, çok güzel. Bak söyleyelim.
M
Bu ne?
Ya ya aga.
Ha, iyi ya iyi ya o şarkısını söyleyin diyor. Oh MacDonald had a farm.
Ya ya ya
E I E I O. And on this farm we had a cow. E I E I O.
ya ya.
In a moo moo here, in a moo moo there.
Mama me me
Here moo, there moo, everywhere moo moo. Oh MacDonald had a farm.
T V T V.
Civciv. Bu ne?
Kuyu hakaş hakaş konu.
Koyun. Evet. Bu ne?
Yani
İnek mi? Buzağı. Bak tavuk. Bunu alalım mı?
ya ya o.
İya iya o. Bunu alalım mı?
Ah evet.
Evet. Çok güzelmiş bu gerçekten.
Animal.
Yine evet. Hadi bunları alıp gidelim. Tamam mı? Aa, bundan var sende bu köpekten.
Koş, annen annen alıyor şeylerini, oyuncaklarını al. Duru. Duru. Duru hadi parasını ver.
Ben bunu bu yapıyorum.
Bak burada oyuncaklarımız. Oynayacağız evde. Duru bay bay yap ablalara.
Hadi bay bay. Bay bay ya. Bay bay.
Duru bay bay yap. El salla. Gel.